Abi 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 ya of ya. Of ya abi ya dur. Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün Usama Bin Laden'in ruhunu çağıracağız arkadaşlar. Olayı fazla uzatmadan hemen işleme geçmek istiyorum. Hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar ve videoya başlarken like atmayı unutmayın. O zaman abi başlıyoruz. Ruhlar aleminden Usama Bin Laden'in ruhunu istiyoruz. Ruhlar aleminden Usama Bin Laden'in ruhunu istiyoruz. Ruhlar aleminden Usama Bin Laden'in ruhunu istiyoruz. Gelin abi, gelin, gelin, gelin. Hissettim ben, hissettim. Ey ruh! Geldiysen evete doğru ilerler misin? Oğlum yemin ediyorum sana hissettim.
Bak ilk seferde gelmiyordu direkt.
Yemin ediyorum sana hissettim. Hissettim. Tamam. Ee, sen Usama Bin Laden misin? Çok güzel. Evet arkadaşlar. Ona ikiz kulelerle ilgili şeyler de soracağım. Hani yaşamadığıyla ilgili onlara da sormak istiyorum. Hemen sorayım. Ee, senin için ölmedi diyorlar. Ee, şu anda hayatta mısın? Ya da vefat mı ettin? Bunu bir cümleyle bize yazar mısın? O. B. O B. A. M. Obam. Obama.
Bir dakika.
Sen mi yapıyorsun?
Hayır.
Abi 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 abi.
Bacaklarınızı
Dur dur
Deprem mi oldu oğlum?
çekin. Bacaklarınızı çekin.
yok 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 dur.
Deprem mi oldu lan?
Bacaklarını çek, bacak panca. Dur abi dur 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 dur.
Ya falan yok.
Yok deprem falan yok abi. Dur. Oğlum
Ne oldu?
Tamam, normal abi.
Obama dedi oğlum.
Oluyor.
Oğlum tüylerim şey oldu.
Başımıza geliyor.
Ne oldu abi?
Abi Usama Bin Laden dedim, Obama dedi abi. Ha bu hep konuşuluyordu da.
Ha doğru ya, onun fotoğrafı fotoğrafı vardı öyle.
Evet abi ya.
Yani bana çok inandırıcı gelmiyor ama tuhaf
Sen ob, ob, ya Obama mısın o zaman? Abi ne diyorsunuz ya? Usama Bin Laden Obama mı o zaman yani?
bilmemler falan ama.
Kanka o sallanma... Tamam dur, şu anda bir şey yok abi. Oluyor. İlk defa yaşadığımız bir şey değil bu. İlk defa yaşadığımız bir şey.